Tekrardan bugün Şirin matı ve Şirin gambiti ile satranç dersimize başlayacağız. Öncelikle Şirin gambitini göstereceğim. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, at D dört, at E beş, vezir G beş, at F yedi, vezir G iki. Şimdi şöyle, eğer şimdi hamle at H bir, vezir H sekiz, şah gidemiyor. Bir de kapatacak. Ardından böyle bir mat yapacağız. Buradan. Ama esas mat bu değil. Burada meğer kalem gidecek diyor rakip. Kalesini kaçıyor. Biz de bu sefer bu kale F sekiz F bir kalesi blok olduğu için buradan mat yapıyoruz. Tamam. Şimdiki konumuz blo- kuşatma harekatı. Kuşatma nedir? Kuşatma bir tane taşı istemek. Yani o taşı istemek, o taşı almak için her şeyi yapmak ve rakibi Zugzwang'da bırakmak demek. Zugzwang demek ne oynarsa oynasın kaybetmek anlamına. Yani ne, hangi hamle yaparsa yapsın kötü hamle. Yani iyi hamlesi yok. Hepsi kötü hamle gibi bir şey. Şimdi burada şah D beş oynuyoruz. Şah C altıya gelmek istiyoruz. Bu da şah altı. Şimdi şah C altıya geldik. Şah C yediye bir daha almak istiyoruz. Ve alta bu piyonu alıp buradan oyunu kazanıyoruz. Buradan mat ediyoruz. Yani burada aslında bakalım. Burada kaç hamlede mat ettik? Burada on sekiz hamlede mat var. Kuşatma harekatı on sekiz hamlede mat etmiş olduk. Pardon. Şimdi sıradaki konumuz üçgenleme. Üçgen taktiği demek tempo kaybetmek demek. Yani tempoyu rakibe veriyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Böyle bir dakika. Üçgen. Üçgen yapacağız. Ama üçgen dediğim yani şurayı sakın şunu şöyle anlamayın. Böyle. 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 Bunlar üçgenler değildir. Bunlar aşırı fazla, aşırı tempo kaybetmekten dolayı oyunu kaybettiren hatalardır. Çift sorular demek. Çift sorulardır. Yani çift soru demek en çok kötü hamle. Çok kötü hamle. Yani blunder. İngilizcesi blunder. Çok kötü hamle. Berbat hamle gibi bir şey anlamı var. Şah F dört, şah F sekiz. Buradan üçgenleme yaptık ve sıra şimdi rakipte. Şah F sekiz karşı şah G altı ve buradan oyunu kazanıyoruz. Piyon kazandık. Yani gördüğünüz gibi burada yine pozisyon böyleydi. Sıra bizdeydi. Yine pozisyon böyle ama sıra rakipte. Tamam. Gelelim sonraki konumuza. Pardon.
Heh. Ben şimdi size tempo kaybetmekten bahsedeceğim. Şimdi burada eğer şahların olmadığını düşünün. Dur, ben şu şahları en köşeye götüreyim. Tabii çıkamıyorum ama buradan. Şahların olmadığını düşünün. Şöyle ben şahları en köşeye götüreyim ki kafanız karışmasın. Ha, şahlar yok. Şahlar olmadan olmasa ne olur? Şimdi sıra kimdeyse o kaybeder. Çünkü piyonları gidiyor. İki kere de oynasa, bir kere de oynasa geçerken alma kuralı ve çaprazdan alma kuralı nedeniyle kimde oynarsa oyn kim, sıra kimde olursa olsun oyunu kaybediyor. İsterse dünya şampiyonu olsun yine de oyunu kaybeder. Eğer rakibi doğru oynarsa. Evet, şimdiki konumuza geçelim. Tamam. Şimdi ilk kaç konu işledik? Bir sayalım bugün. Şimdi ilk konularımızı işledik. Şimdi sonraki konuları da işleyeceğiz. Videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın.